Herkese günaydın arkadaşlar. Bu sabah Allah'ın izniyle artık video çekmek istiyorum. Burada o kadar güzel günler geçiriyoruz ki kendime çok kızıyorum neden burada video çekmiyorsun diye. Hem bize anı kalır hem sizlerin izlerken keyif alacağınız e, anlar da yaşıyoruz aslında. Ama böyle yani bana bir şey oldu, bana bir nazar oldu ve elim gitmiyor arkadaşlar. Bana bir duamı okursunuz <laughs> artık ne olursunuz. Bilmiyorum ama e, çekeceğim. Bugün Allah'ın izniyle çekeceğim. Bugün komşularımızla, yazlıktaki yazlıkçı komşularımızla birlikte kahvaltı hazırlığımız var. Kahvaltı yapacağız. Ben de şöyle sodalı mücverimden yapacağım. Biliyorsunuz ben yumurta yemiyorum. Evde de kabak patates vardı. E, havuç da aldırdım. Dün komşum markete gidiyordu. Bana iki tane havuç alır mısın dedim. Böyle sebzeli mücver yapacağım. Hem çocukların yemeği sevdiği bir şey hem de ben seviyorum ya. Yaz ayına da yakıştırıyorum kahvaltıda böyle. Böyle yaparken sizlerle de sizlere de video başlatayım dedim. Allah'ın izniyle bugün güzel güzel bol bol günümüzü sizlere çekin bakalım. Biz yazlıkta neler yaşıyoruz, neler yapıyoruz. Ben bir aydan fazladır buradayım. Ve sanırım hiç böyle rutin günlük hayatımı çektim mi doğru düzgün bilmiyorum yani. Neyse bugün çekeceğiz. Ee, bakalım neler yapacağız, neler yapacağız, neler yaşayacağız. Ee, sizlere iyi izlemeler şimdiden.
Öncelikle ben yumurta yemediğim için e, hep böyle yapıyorum mücveri. Ve açıkçası e, yumurtasızlık e, şeyi de hissetmiyorum. Ne derler ona? Eksikliği hissetmiyorum. Bence gayet güzel oluyor. Mesela alerjik bebek anneleri ya da yumurtaya alerjisi olanlar ya da benim gibi yemeyenler için e, güzel bir tarif. Daha önce mutlaka vermiştim. Ama e, yine vereyim sizlere tarifini. Şöyle bir tabaktan yardım alacağım şu an. Şimdi soda ekleyeceğiz. Böyle pofur pofur olması için. O yüzden sularını süzüyorum. Şimdi şöyle kabaca bir malzemelerimizi ekleyelim. Öncelikle ben soda ekleyeceğim. Birazcık. Birazcık süt ekleyeceğim. Şöyle tuzumuzu ekleyelim. Böyle azıcık. Ve tat versin diye karabiber ekliyorum arkadaşlar. Hı. Baharat işlemi bu kadar.
Mücverim okey. Bence kıvamı da güzel oldu. Böyle bir kaşık bir kaşık döküp pişireceğim. Şimdi pişirmeye başlıyorum. Ee, anca zaten hepsini pişirebilirim.
Şöyle zeytinyağı ve sıvı yağımı karıştırdım tavada. Ve şimdi kaşık kaşık dökeceğim arkadaşlar. Birazcık da yayacağız.
Bir, iki, üç.
Ha, pardon. Ay şey oldu ama sileriz.
Olsun olsun, çok güzel oldu.
Evet.
Orijinali o zaten.
Annemin köy biberleri.
Hı, çok güzel oldu.
Tamam, yeter. Şöyle kenarını silin kızım ya.
Arkadaşlar günü akşam ettik. <laughs> Ben yine tabii unuttum çekmeyi. Havuza falan girdik o telaşede. Şimdi annem un kurabiyesi yapacak. Ee, internetten şeye mi bakıyorsun anne? Nefis yemek tariflerinin tarifiyle yapıyor galiba.
Evet. dört yemek kaşığı buğday nişasta. Benimki de buğday nişastasıymış bu arada. bir, iki, biraz büyük <laughs> yemek kaşığı oldu ama üç, dört. Ondan sonra bir bardak pudra şekeri. Ben <clears throat> bu tereyağını akşamdan çıkardım yumuşak olsun diye.
Oda sıcaklığında oldu.
Oda sıcaklığında gelsin diye anca fırsat buldum bunu yapmaya. Şeref çok seviyor diye e, onun için yapacaktım ama e, kime niyet kime kısmet derler ya.
Evet.
Yarın misafirim geliyor, halam geliyor. Halamın kızı halam. Onlarla da onlara da ikram etmiş olurum.
Yiyeceğiz.
Böyle bir bardak şey. Üç buçuk bardak da un koyuyoruz.
Hı. Biz normalde bu saatlerde dışarıda oluyoruz komşularımızla çay saatimiz ama sabah beraberdik ya, o yüzden şu an bir toplanma işi yok. <laughs> Annem de kurabiye yapayım dedi. Günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar.
Gerçekten güzel geçiyor.
Evet, serin serin ya, en önemlisi serin geçiyor. İstanbul'da ne yapacağız bilmiyorum. Burada bir komşumuz bir haftalığına İstanbul'a gitti. Vallahi çok sıcak dedi yani, zor geçirdik günleri dedi. Şöyle kıvamı tam oldu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunu uzun şerit halinde yapacaksın galiba. Sonra keseceksin değil mi?
Evet.
Yan yan keseceksin. Ve çatalla. Önce çatal, çatalla iz verip sonra kesecek. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle.
Uzun zamandır yapmıyordu gerçekten annem. Ben de şeyi anladım. Yani annemin en son yaptığı gün e, en küçük dayım yengemi bize tanıştırmaya getirmişti evimize. <laughs> E, evleneceği bir kız vardı. Biz tabii o zamanlar yengemi tanımıyoruz ve onu bize getirmişti. E, o zaman o gün annem un kurabiyesi yapmıştı ve böyle bazı günlerde ne yediğinizi unutmazsınız ya. O günle bağdaşın hani o yemek. O kurabiye de benim için e, o günle bağdaş. Yani un kurabiyesi her gördüğümde dayımı ve yengemi hatırlarım. Tabii şimdi kocaman çocukları var. Kaç yıl geçti. Ben o zaman galiba on altı yaşında falandım. Anneme onu anlattım. Ey gidi zaman yani. Belki de dedim anne en son o zaman yaptın yani. O kadar yıllardır yapmıyor ki. Belki de dedim en son o zaman yaptın. Bir de şimdi.
Sonra nereden aklım? <clears throat> Un kurabiyesi yapmak nereden aklımıza geldi? Ee, önceki gün denize gitmiştik çocuklarla. Gelirken açma istedi çocuklar. Şeref de fırına uğradı. Çıkınca bir tane un kurabiyesi almış.
Ama kocamandı.
Ha, kocaman büyük oluyor evet fırındakiler.
Evet. Dur Akif dur.
O çok böyle beyaz olan şeyleri sütle yapılmış diye fazla yemez o. Ondan sonra Seda da şaşırdı. Baba dedi sen dedi öyle şeyler yiyor musun dedi. O da dedi ki ben çok seviyorum dedi. Buna biraz daha un gerekiyor bu arada.
Öyle mi? E koy o zaman.
Evet bak şey yağ saldı ya, yumuşattı.
Hmm.
Ondan sonra sen dedi böyle şeyleri yiyor musun baba dedi. O da ben çok seviyorum dedi. Ben de dedim ki çok seviyor dedi. O akşam işte oradan aklıma geldi yapmak.
Anladım. Şimdi un katacak biraz daha.
Bugüne kısmetmiş.
Un lazım dedi. Herhalde yağ çok sıcaktan iyice çekti.
Biraz daha şöyle.
Biraz daha.
Ben bu
Şimdi annem şekil verecek.
ben şu kadar hamur kopardım. Şöyle şöyle. Bu kadar yeter herhalde. Yeter bu kalınlık değil mi?
Hı hı. Anne çok güzel balkabağı şekilleri buldum. Bu akşam çizeceğim.
Çatalla şöyle yapıyoruz.
Çok az belirginleşti ya. Biraz daha batırsana. Ha. Hı. Evet.
Şunu da şöyle biraz kalın mı oldu? Şimdi
Şu kırmızıyla kessene anne. Anne hamur dağıtıcıyla.
şurayı şöyle bir yapayım. Şöyle.
Evet.
Burasını alalım.
İyi, geçin. Dondurmanızı yiyin sabah.
Babam da motorla kızları bakkala götürmüştü markete. Ne aldılar?
Allah Allah. Çok zorlar.
Biri önde biri arkada.
Sor bakalım kim sürmüş bilmiyorum.
Kim?
Anne, dondurma bir sakız.
Heh. Kim sürdü motoru?
Ben sürdüm.
Giderken, gelirken.
Ben.
<laughs> Ama nasıl sürüyorlar var ya.
Ya siz nasıl öğrendiniz ya?
Yemin ediyorum var ya.
Hadi önce dondurmaları yiyin. Kurabiye yapıyor.
Kurabiye.
Motora şey yaptık. İsmini, ismini ne taktık motorun?
İsmi, ay dur ben söyleyeyim. Soyadı Rüzgar, ismi Martı.
Martı. Evet.
Martı rüzgar.
Soyadı, soyadı, soyadı
Martı'yı nefes koymuştu.
Hı.
Rüzgar, ismi Martı.
Buraya rüzgar koyalım. Dedim olmaz. A
Dondurmaları yiyelim.
Niye almıyorsun çocuğumu dedesi?
Seneye dedim erkekleri ne yapacağız?
Yo, o benimdi.
Bunlar ne olacak bunlar? Dedesini.
Hani bakayım ne?
Dedesi.
Bizi almadınız mı?
Siz.
Bizi almadınız mı?
Anneannesi siz.
Unuttum.
Annesi.
Ya canımız çekerse?
Annesi.
Aşkım senin telefonu niye sürekli meşgul diyor
Özür dileyim.
<laughs> Aşkım afiyet olsun.
hoparlörü bebeğim?
Allah Allah.
Annem şaka yaptım. Şey.
Annemi aradı.
Benim hadi. Ben de onu oynamıyorum.
Bir tepsi mi çıktı anne?
Cübbalan hayır.
Hı hı.
Tam bir tepsi.
Biraz sıkı sıkı yaptım.
Yeter zaten.
Kabarmayacak ya.
Evet.
Sen oynamayı
İnşallah. Hadi bakalım.
Baba başı döndü.
daha yapmayacağım.
<laughs> Babam Akif'i döndürdü. Başı döndü. Başı.
Ne?
Hadi namaz kıl anne. Akif namaz kıl.
Hadi.
Hadi Akif namaz kıl anneciğim. Namaz kıl aşkım. Evet, kurabiyenin son hali. Şimdi buna bir de pudra, evet.
Bu un kurabiyesi mi?
Şimdi bir de buna e, pudra şekeri dökecek annem ve mis gibi.
İşte.
Şimdi bahçeye çıktık. Şöyle masayı kurduk benim evin önüne.
Anne bana bundan yedir misin?
Şimdi ben eve gidiyorum. Dondurmam bitsin. Eve geçiyorum. Kahve yapıp geleceğim. Yaşanacaksa yaşanacak. Allah bizim evin önüne bak ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi her yer un olmuş. Un kurabiyesi için çocuklar ama şöyle kahve yaptım. Bana da bir tane kalmış. <laughs> Hemen bir yiyeyim.
Ben alırım.
Ne? Bir daha söyle, ne olsun?
Ayşe'nin olmaz. Bir Akif bir Zeynep. Hayır. Bir Akif bir prenses.
Prenses kardeş istiyorsun. Sen Akif hazmettin mi de? <laughs> Yeni kardeş istiyorsun.
Hayır. Kardeşimin ismi Prenses.
Hmm.
Ya.
Kim kim bakacak diğer kardeşini?
Anneanne gelene kadar.
Tamam. Şimdiki turunu attır.
Anne, anneannem gelince sana vereceğim.
Hı. Yok, ben şimdi Özgür'den istiyorum Akif sürmesini.
İkinci turu atıyor.
Tamam dur, bekle, verecek.
Atabilirim.
Nefes. Şimdi akşam gezme saati.
Topu alabilir miyim?
Akif'i böyle bu yeni aldığımız bisiklete koyuyorum.
Topu alabilir miyim?
Ve böyle sitenin içinde geziyoruz. Etrafında, içinde böyle bir kırk dakika falan. Hem bana böyle yavaş tempoda bir yürüyüş oluyor. Hem de böyle gezmiş, açık hava almış oluyor uykudan önce. Sonra da hemen götürüp bir emzirip uyutuyorum arkadaşlar. Rutinimiz böyle. Çok güzel rutinlerimiz var burada. Bakalım. Gezsin de. Dur dur sizi çekeyim. Annem nerede? Dur sizi çekeyim. <laughs> Bime gidiyorlar. <laughs> Motorla.
Ben gideceğim. Ne oluyor?
Nereye gideceksin?
Bakacağım.
Gittiler ki göremezsin. Geldiklerinde bakarız. Açma halacığım.
Nereye gittiler?
Markete.
Ayrılar. Neden?
Yufka alacaklar. Kapat aşkım.
Hadi.
Hemen çocuğu sıkıp sıkıp gidiyorlar ya. Havuzun kapısını kapatın kızlar. Neden açık havuzun kapısı?
Neden çektin?
Halacığım o sönmüş biraz çiçeğim. Sönmüş aşkım. Biraz böyle etrafta gezelim.
Kapatamıyorum.
Çişin mi geldi? Bakın şu şu bahçe benim. Şurası abimin. Ama abimlerin orada evler var. Benim bu tarafım full orman. O yüzden balkona falan çok rahat çıkabiliyorum. Benim bu tarafım full orman olduğu için akşamları çok serin oluyor. Güneş vurmuyor. Bakın akşam güneşi bana vurmuyor. Bir tek sabah biraz sıcak oluyor kahvaltıda. on ikiden sonra çok serin benim evim. Şimdi şöyle abimlerin evinin önünden geçiyorum. Tur atalım. Abimlerin de şöyle bir avantajı var. Evet buralarda binalar var. Hani bende yok benim avantajım. Ama abimlerin de burası çok geniş. Bahçesi çok geniş. Yani benim balkonumla duvar arası şöyle. Atıyorum sitenin duvarı. Abimlerinki bir bu kadar daha büyük.
Anne çok çişim geldi.
E git eve. Kapı açık.
Anne sen de gel kork.
Dönüp geliyorum. Git. Abimlerin avantajı da bahçenin büyük olması. Eğer dışarıda kahvaltı yapacaksak abimlerin burada yapıyoruz. Burası gölge oluyor. Benim tarafım güneş oluyor. Ama akşam yemeği veya öğleden sonra oturma yapacaksak benim tarafımda yapıyoruz. O zaman da benim o tarafım e, serin oluyor. Bu arada hala sitede iki binada da şey var, boş daire var. Onları da çekeriz size, değil mi Akif? Rahat mısın? Akif.
Parlak yıldızı söyle. Hadi. Üç, dak- üç dakika kaldı. Parlak yıldız seni seviyor. Bu kız onu neymiş seviyor.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Herkese ne oldu?
Bugün üç çocukluyum. <laughs> Babaannemin kontrol randevusu vardı.
Tabii her canla onları bekliyordum.
Ee, o yüzden Özgüdür'ü ben de, onlar Adapazarı'na gittiler.
Onlar da çörekli
Kitleme halam. Yok bağlama halacığım.
Ne?
İstediği zaman çıksın, bağlama kemerini.
Zeynep diye düşünüyordu.
Ama bebeğim düşer çıkmak istediği zaman. Özgüdür'ü bağlama halacığım.
Petek ve Helek geldiğinde Petek, Petek,
Bağlama aşkım. Düşecek. Şimdi kızlarıma böyle pizza yaptım. Onlar da yardım ettiler. Nefes kaşarsız istedi. E, o yüzden ona kaşarsız <laughs> yaptım. Fare gibi yeme. <laughs> Hayır hayır.
Ne?
Şimdi bu fırına gidecek.
Ne?
Bir de patates kızartıyorum.
Şuradaki mısırı yedim. Ne?
Kızlara şöyle bir kahvaltı hazırladım. Peynir, zeytin, bal, acuka, pizza yaptık ekmeklerden. Şimdi kahvaltımızı yapacağız.